E, ve Osmangazi Köprüsü ile İstanbul-İzmir Otoyolu Temmuz ayında adeta bir geçiş rekoru kırdı. yirmi beş günlük ortalamada garanti araç geçişini karşılama oranı ise yüzde yüz on yedi olarak gerçekleşti.
Üzerinde Osmangazi Köprüsü'nün de bulunduğu İzmir-İstanbul Otoyolu Temmuz ayında geçiş rekoru kırdı. Rekoru Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu sosyal medya hesabından duyurdu. Paylaşımında aklın ve İstanbul-İzmir'in yolu bir diyen Bakan Karaismailoğlu, yirmi beş günlük ortalamada günlük kırk altı bin yedi yüz seksen beş aracın köprüden geçtiğini kaydetti. Bu sayede garanti geçişler yüzde yüz on yedi olarak gerçekleşti. Adil Karaismailoğlu bir diğer paylaşımındaysa dokuz günlük Kurban Bayramı tatilinin sekizinci günü olan cumartesi de otoyolun dört kesiminde de geçiş rekorları kırıldığını grafiklerle anlattı. Buna göre otoyolun birinci kesiminde araç geçişi doksan sekiz bin altı yüz elli dokuz, garanti karşılama oranı yüzde iki yüz kırk yedi oldu. Otoyolun ikinci kesimi için eşdeğer araç geçişi otuz beş bin beş yüz otuz, garanti karşılama oranı yüzde yüz iki, üçüncü kesimi için eşdeğer araç geçişi yetmiş dört bin kırk, garanti karşılama oranı yüzde dört yüz otuz altı, dördüncü kesiminde ise eşdeğer araç geçişi on dört bin iki yüz otuz üç, garanti karşılama oranı yüzde altmış iki oldu. Bu arada dokuz günlük tatil süresince kırk bin garanti araç sınırının altında kalan günlerse yalnızca Arife ve bayramın ilk günü olarak kayıtlara geçti.